Hello, this is your place speaking. It appears from from passengers, fourth grade teacher from Nashville. Ha, yirmi üç yaşında neydik? yirmi altıda ne olduk? yirmi
Kinder deret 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 deret.
Genç, genç yaşlardayız da. Ondan da bak. Bak, sırf bundan dolayı
Konuşunca buna
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of.
Kalp atıyorlar ya.
Özür dilerim.
Amına kodum kapıdan çıkıp bana bana Bak amına kodum.
Normal miydi?
Oğlum bağırtmayın bağırtmayın, gece oldu bir de.
Era Jirox arasana. Jirox arasana.
Adam bana sövecek en son amına koyayım. Bir durun Allah aşkına ya.
Kemal var mı tanıdığın bir grup
Ya sizin Allah belanızı vermesin. Ben bugün size ne dedim?
Dediğin Döktüm. Birazdan ağzıma sıçacak.
Ben ben size, Ben size bugün dedim ki bro, ben bugün chill yayın yapacağım. Ben bugün takılacağım, edeceğim.
Jirox,
Kon- zaten adamlar üç gündür bağırıyoruz, ediyoruz turnuvalarda bizi çekiyorlar. Bak beni yine hayvan gibi bağırttınız şimdi.
Bir canı var. Sağda bak, şunun arkasında.
Lan. Geliyorum Rezni. Aa, bu mezun. I'm here Kemal.
Burada burada içinde içinde.
Kemal I'm here.
Ben öyle
Öldür onu, öldür. Bekliyorum, bakıyorum. Oy Maşallah.
Aldım, aldım. Aradım. Nerede lan arkadaşların?
Güzel.
Kemal vergini verdin mi? Yok bro, bizim özel anlaşmamız var devletle birlikte yayıncılarla ilgili. Buradaki yüzde seksen Ö T V'yi kesiyor. Lan verdim tabi, nasıl vermedin ya? Bunu herkes...
Amına koyayım, ciddi zannettim, araba almaya gidiyordum ya.
Allah Allah, bunu herkes veriyor baba. Verdin mi diyor ya. Bunu zaten vermeden alamazsın ki, aracın anahtarını alamazsın.
Bu gece son
<laughs> Lan sen ne içiyorsun, ne içiyorsun? Ne içiyorsun sen sek?
Olaya mı içiyorsun lan orası?
Bana bakın lan.
İstek, istek parça var.
O yirmilik de senin elinde yetmişlik gibi mi duruyor? Bana böyle geldi lan.
Ya bu şeylik. Öbürünü
Bir dakika, buraya geldi, buraya geldi. Arkamdan vuruyor lan biri. Ananı sikeyim. Lan! Lan! <laughs> Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Restledim. Her sene sınavda böyle boş adamlar oluyor, rahatız.
Bak dedim. Özür beklediğini söylüyorlar Cyber.
Hayır hayır hashtag yazıyor ya. Özür,
Özür bekliyoruz.
Benim, ben yakalanırsam sistem çöker ama siz yakalanırsanız ben size içeride bakarım. Çıktığınızda çok daha mutlu olursunuz.
Hadi bakalım.
Şop.
Kendine müzisyen ifşa.
Şop.
Şok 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 son dakika.
Şop.
Kemal.
Ses şopu.
Kemal.
Ses şopu yapılmış.
Kemal yüz milyarı ne yaptın?
Hocam, ses- Hocam ses şopu yapılmış.
Birinci hashtag. Birinci hashtag. Birinci hashtag Kemal.
Hocam, Hocam ses şopu. Abi vodka mı içiyorum bir yandan? Ya ya meyve suyu içiyoruz bir yandan ya.
Jirox sana ne? Bir dakika bir dakika. Sana ne?
Ne oldu Kemal'e götü yemedi mi?
Evet, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu Kemal'e götü yemedi mi?
Göster.
Aşk
Kemal.
Yarrağın yemiyor mu Kemal'e lan?
Kara bahtım.
Çıkar göster alçak.
Sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Amına koyayım.
Bağırma lan milletin içinde. Bağırma oğlum. Bağırma milletin içinde.
Götü yemedi lan.
Lan. Manyak lan. Manyak lan.
Double dink, triple dink, one H P.
Okay, I'm double king down with you bro.
Biri bir
I hit him seventy. Anasını, I mean that.
Helal.
Burada bekleyin.
Bir. Derste insanlara senin bu kolun, bu bacağın mı diye öğretiyorsunuz. Bir bunu ciddi soracağım. İkincisi de şu, bunu çok merak ediyorum. Modifiye dediniz.
Lan kim konuşuyor oğlum?
Modifiye dediniz. Ben, ben yoga yaparsam kuyruğum çıkar mı mesela?
Lan öyle bir modifiye.
Aynı arkadaş bu arada çift ki, çift kişilik bozukluğu yok arkadaşın. Yo, e, şu an şey yapmıyor.
Ama şey kas yani anladın mı?
O modifiye olayına çok takıldım. Mesela kuyruk çok istiyorum olursa bir de boynuz. Yoga ile oluyor mu bunlar?
Oğlum.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Satir olmak istiyor
Fatoş Hoca şok oldu ha.
Hocam.
Cem normal konuşunca Fatoş Hoca şok oldu.
Hocam, pardon hocam.
Bir şey söyleyeceğim.
ben
Yok ben bunu anlamıştım zaten. Yani de modifiye mi?
Siz dediniz ya hocam.
Hocam ben
Modifiye diyoruz.
Siz dediniz.
Hocam ben sizin yerinize yapayım şimdi o görünüşünüzü bozun.
Aa.
Oğlum sen salak mısın?
Tamam oğlum.
Ona.
Bir tane mermi bıraksana abi kafasına.
Bir tane mert.
Aa, biri bana sıktı altından.
Bunlar manyak çıktı.
Burada. Altında.
Bunlar manyak çıktı bunlar. Oy düşürdüm düşürdüm bir.
Alo.
Seni sevmeyi
Abi bu yarrağı susturur musunuz? Abi sabah gece on iki yarrak gibi şarkı söylüyor. Bağıra bağıra çağıra çağıra. Abi ben bu adamı daha kime şikayet edeceğim abi ben bu adamı?
Ali dur.